Arapçanın ve Arapça olan Kuran-ı Kerim'in kendine mahsus bir alfabesi vardır. yirmi dokuz harften oluşan bu alfabede harfler sağdan sola doğru yazılırlar. Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmek için her şeyden önce bu harfleri tanımak ve usulüne uygun olarak söyleyebilmek gerekir. Arapçadaki harflerin bir kısmının Türkçe'de tam karşılığı yoktur. Bu yüzden bu harfleri bilmenin yanında nasıl söylendiğini duymak ve talim etmek gerekir. İlk olarak yirmi dokuz harften oluşan Kuran alfabesinin yazılışları ve dilimizde söylendiği şekliyle isimleri sunulmuştur. Bu harflerin tanınması ve ezberlenmesi gerekmektedir.
Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam elif, Y.